Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Yine sevilen içeriklerden biri olan aşk ilişki açılımıyla karşınıza geldim efendim. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi de birazdan sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Partneriniz Mayıs ayında nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Bunları yorumlamaya çalışacağım. Biraz geç kaldık biliyorum bu içeriği çekmek için. Fakat o kadar yoğunum ki e, anca fırsatını bulabildim sevgili aslanlar. Mayıs ayının geri kalanını değerlendireceğiz. E, ilişkisi olanlar lütfen bu videoyu izleyip dinlesinler. Çünkü bu video ilişkisi olan aslan burçlarına özel. E, şimdi sizlerden istediğim hem kartlarıma hem de partnerinize şöyle bir odaklanın bakalım aslanlar. Partneriniz Mayıs ayının geri kalanında nasıl bir duygu durumda olacak? Önce partneriniz için, daha sonra da sizler için kartlarımı açacağımı söylemek isterim. Evet, hazırsanız partner niyetiyle kartlarımızı çekiyoruz. Bakalım aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımızın partnerleri için kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak? Şimdi inişli çıkışlı bir ruh hali olduğunu söyleyebilirim partnerinizin sevgili aslan burçları. Bir kere Mayıs ayına böyle bir gergin girmiş olabilirsiniz. Yani eşiniz, sevgiliniz, flörtünüz, artık bu kişi hayatınızda ne pozisyondaysa böyle bir gerginlik yaşanmış, gergin bir enerjiyle Mayıs ayına giriş yapılmış gibi görünüyor. Hatta e, partner bir ara böyle bir yolu ayırmayı, yani ilişkiyi bitirmeyi demeyelim ama bir ara vermeyi veya işte bir süre görüşmemeyi falan düşünmüş. Lakin gelin görün ki arada tutku çok fazla ilişkide. Yani partneriniz size karşı hakikaten gayet tutkulu birisi. Yani o ten çekimi de çok yüksek, fiziksel olarak istemek, yanınızda durmak istemek, temas etmek, e, du, yani bu duygular çok daha yoğun çıkıyor. Bu durum e, onu biraz böyle e, blöf yapacaksa da <laughs> yapamıyor diyebilirim. İşte sizden gitmeye niyet ediyorsa da e, gidemiyor diyebilirim. E, ama şöyle de tabii ki düşünülmesin şimdi böyle söylüyorum diye. Yani bu kişi benimle sadece tensel yakınlık için mi birlikte? Hayır, asla böyle bir şey söylemiyorum. Duygu elbette ki var ama o e, tutku e, durumu da çok yüksek görünüyor ve bu sebeple de aslında e, Sevgisi, aşkı yok demiyorum. Tekrar altını çiziyorum ama tutku o kadar yüksek ki kızacağı varsa da kızamıyor, küseceği varsa da küsemiyor size. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Ama Mayıs ayına dediğim gibi bir gergin giriş yapılmış ya da böyle bir aranızda bir anlaşmazlık olmuş. Bu durum zaten genel anlamda da partneri mutsuz eden bir durum. Sizinle gerilmekten hoşlanmıyor, sizinle e, sorun yaşamaktan hoşlanmıyor, sizinle e, ufacık bir sıkıntı olduğunda gerçekten mutsuz oluyor. Ama e, hani böyle bir o gerginlikle ya bu ilişkinin artık acaba miladı doldu mu, artık yolları ayırsak mı diye düşünmek istemiş ama onu bile düşünememiş yüksek tutkudan dolayı. Aynı zamanda e, negatif enerji de var yalnız, hem partnerinizde hem ilişkiniz üzerinde negatif enerji de maalesef ki var aslanlar, sev, e, bilginiz olsun. Ayrıca bakın partnerin ailesel anlamda bazı sıkıntıları var gibi duruyor. E, göbek bağıyla alakalı ya da daha geniş aileyle alakalı e, bazı problemler var ve böyle Mayıs'ın ikinci yarısında bir gün yüzüne çıkacak. E, işte o durumda size ne kadarını yansıtır, ne kadarını anlatır bilmiyorum ama e, aranızda yine bir ufak sürtüşme olabilir. Çünkü partner bu durumdan dolayı e, size karşı bir mahcup hissedecek. Yani belki aileyle alakalı sizin mi sorunlarınız var ya da aileden birileri sizin mi canınızı sıkacak? Niye bu aile sıkıntısı yüzünden partneriniz size karşı mahcup hissedecek bilmiyorum ama gerginlik olmaz inşallah. Ee, aileyle alakalı zaten bir sıkıntısı, bir gerginliği e, birebir partnerinizin olacak. E, bu durum dediğim gibi belki de bu durumdan dolayı hani size karşı bir hata yapabilir, bir kelime hatası, bir ilgisizlik, alakasızlık ama bundan kaynaklı da sonradan size karşı bir mahcubiyet de duyacak. Ee, yani partnerinizde böyle özellikle Mayıs'ın ikinci yarısında içine kapanma ya da e, agresif enerji ya da işte böyle yani normalin dışında hareketler e, sezerseniz, görürseniz kişisel algılamayın, aileyle ilgili problem ve e, bu problemden kaynaklı bazı böyle tatsızlıklar yaşanacak gibi duruyor. Ama tabii ki biz umarım ki yanılırız. Elbette ki bu genel bir açılım, zaten bunu hep söylüyorum. Genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmamız mümkün değil. E, benden ya da herhangi başka bir arkadaşımdan kişisel bakım aldırma şansınız yoksa mutlaka ve mutlaka yükselen burcunuzu da takip edin. Hatta ve hatta biliyorsanız ay burcunuzu da dinleyin ee, ki kendi adınıza daha iyi bir öngörü oluşturabilin. Dediğim gibi bu genel bir açılım e, sevgili aslanlar. Şimdi Partner böyleyken siz ne durumda olacaksınız? Bir de onun için kartlarımızı açalım ya da partnere nasıl davranmalısınız? Bu arada bir bilgilendirme de yapmak istiyorum sizlere. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmalarından bahsetmek istiyorum. Şimdi böyle sevgi bağı da dediğimde yanlış düşünülebiliyor, büyü vesaire gibi. Asla böyle bir şey değil bir kere. Bunun altını çizmek istiyorum. Tamamen bir enerji, tamamen bir meditasyon çalışması. Ee, karşı tarafa sizin enerjinizi aktardığımız, sorunlu ilişkileri toparladığımız, hatta böyle minik ayrılıklarda barışma sağladığımız bir çalışma. Çok da güzel dönüşler alıyoruz. Instagram hesabımda paylaşıyorum geri dönüşleri. Orada da adım Telveci Kız. Oraya da göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz. Ve bu çalışmadan ben de istiyorum diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, şimdi sevgili aslanlar, sizler için kartlarımı çekiyorum. Sizde durumlar nasıl olacak? O siz daha böyle bir hmm, bakın siz şimdi böyle bir ne oluyor bu ilişkide, ben niye haksızlığa uğruyorum kafasına gireceksiniz gibi duruyor. Yani bu ilişkide haksızlığa uğradığınızı düşüneceksiniz ve bu duygu e, sizi içten içe hem yıpratacak hem de böyle bir e, agresif enerjiye sokacak. Aynı zamanda ruhsal olarak da böyle kendinizi iyi hissetmeyeceksiniz gibi duruyor. Şimdi partner niye böyle hissettirecek ya da e, hani niye bu kadar yoğun yaşayacaksınız bu duyguları bilmiyorum. Dediğim gibi burada kişisel bir e, açılım yapmıyorum sonuç olarak ama tahminimce yani partnerin bu ailesel sorunları ya da ailenin sizinle olan, size olan takıntısı, istememesi olabilir. Aileden birinin sizinle yaşadığı bir problem olabilir. Ee, bu durum ve e, bu aile sıkıntısının devam ediyor olması da size böyle hissettirecek olabilir. Çünkü dediğim gibi siz e, ben bu ilişkide haksızlığa uğruyorum, ben bu ilişkide adaletsizliğe uğruyorum kafasına giriyorsunuz ve e, yani hem mental olarak hem ruhsal olarak hakikaten bu durum, bu düşünce de size hiç iyi gelmiyor e, sevgili aslanlar. Hatta böyle bir e, sinir, bir e, asabiyet enerjisine de kapılacaksınız gibi duruyor. Ama lütfen yapmayın. Hep söylüyorum, öfkeyle kalkan zararla oturur diye. Burada duygular, özellikle partnerinizin size olan tutkusu, duygusu gayet yüksek. Belli ki sizin ilişkiyi karıştıran aileden birileri var ya da partnerin aile sorunları artık hani o kadar e, büyük sorunlar ki sizi ihmal ettiğini düşünüyorsunuz ve belki de bu yüzden haksızlığa e, uğradığınızı düşünüyorsunuz.
Ama öfkeyle kalkıp gerçekten zararla oturmamanızı tavsiye ederim. Zaten kartlarda aynı şeyi söylüyor. Bu duygu seni öfkelendirecek ama bunu yapma. E, öfkeyle hareket edersen e, bu ilişkinin dengesi bozulur. Bilgin olsun diyor sana sevgili Aslan Burcu olan arkadaşım. E, tabii ki kartlar burada rehberlik yapar. Siz e, herkes daha doğrusu kendi kaderini kendi oluşturur. Ama burada dediğim gibi öfkeyle kalkarsanız e, ilişkiyi sarsacağınız, ilişkinin dengesini bozacağınızı söylüyor. Ama sakinliğinizi korur, beklerseniz, yani size gelmesini, gelmesini derken fiziksel anlamda gelmesinden bahsetmiyorum. Olumlu, pozitif anlamda gelmesini beklerseniz, biraz belki sabrederseniz ilişki toparlanır. Hatta bakalım nasıl toparlanır. Birkaç tane daha kart çekelim. Tekrar ediyorum, bu bir genel açılım. Ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Sizler lütfen yükselen ve ay burcunuzda takip etmeyi unutmayın sevgili aslanlar. Ya bakın, bir gizli düşmanı var bu ilişkinin kesinlikle. Yani bu biraz sıkıntılı. Hakikaten bir e, ilişkiye burnunu sokan, çomak sokan biri var. E, sizin ilişkinin e, dinamiğini de bozan kişi sanırım bu kişi. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Yani siz e, aslında karşı tarafta siz de e, bitsin istemiyorsunuz, ilişki sürsün diye uğraşıyorsunuz. Hatta hani bununla ilgili emekler veriyorsunuz ama o kişi, yani o araya çomak sokan kişi pek rahat durmuyor ve yine pek rahat durmayacak gibi görünüyor. Ama e, şimdi bu videoyu izleyerek bilinçlendiniz. O yüzden lütfen öfkeyle kalkmayın diye tekrar ediyorum sevgili aslan burçları. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Videomu beğendiyseniz realde de beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin diyerek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.